Efendim Büyük Tatlar'dayız dedik bugün ve Büyük Tatlar'a e, kış ekmeği mesaisiyle başlamış olduk. Efendim kış ekmekleri artık yapılıyor yavaş yavaş. Biz de Büyük Tatlar Mahallesi'nin hemen girişinde bulunan bir evde e, şu anda kış ekmeği yapılan bir alandayız. Burada ablalarımız e, kışın e, yiyebilecek e, bazı ekmeklerini, bazlamalarını yapıyorlar. Tabii bu arada bize bazlama ikramı da olacak.
Yağlı bazlama yapıyoruz.
E, öyle olunca hemen bir yağlı bazlama attılar. Bakalım şimdi onun da tadına bakacağız sizler için. Bu arada e, az önce ablam anlattı. Eskiden işte çok daha farklı işler yapardık. E, işte pekmez yapardık, e, sucuk yapardık filan gibi şeylerden bahsetti. Tabii bu nimetlerin birçoğu artık maalesef yok. E, kaybettik ama e, olanlarla yetiniyoruz. E, şimdi burada gördüğünüz gibi e, üç beş tane ablamız sabah bir araya gelmişler.
Bir tane daha yapsın.
Akşamdan hazırlamış oldukları hamurları e, burada şu anda kış ekmeği olarak yapıyorlar. Bakın bizim bazlamamız da şu anda e, pişiyor. Tabii her şey doğal burada. E, gördüğünüz gibi e, böyle marketlerden e, alınıp da hemen e, bozulmasın diye bir an önce tüketmek gibi bir dertleri yok. E, bunu kış boyu bu ekmeği tüketebilirler. Zaman var. E, ve ekmekler de korunaklı olarak bugünlere e, geliyor. Biz de bugün evet şu anda bazlamamız pişti.
Yağlanmaya hazır.
Yağlanmaya hazır. Abla e, şu anda bakın. Evet. Evet, bazlamamız da yağlanıyor. Siz Afşin'in hangi mahallesine, hangi kırsal mahallesine, köyüne giderseniz gidin, hemen size ikram edecek doğal bir şey bulabilirler. Bazlama da bunlardan bir tanesi. Sıcak sıcak ekmek yapılırken hemen çocukların eline bazlama tutuşturulur. Bizde de böyle oldu. Bugün geldik diye hemen bizim için özel bir bazlama yapıldı. Ve sizler için bu bazlamanın tadına bakacağız. Evet, diğeri de geldi. Ben ama hemen bu yanındakini böyle bir sizler için tadına bakacağım. Değerli izleyiciler. Dedik bugün Büyüktatlı Mahallesi'ni geziyoruz. <clears throat> Hmm. Tereyağı ile yağlanmış sıcak, hazır, suyun gözünde, işin başında bazlama. Şu anda tadına bakmış olduk efendim. <clears throat>